Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
İsmim Davut Serin. on dokuz Mayıs İlkokulu bir D sınıfı öğretmeniyim şu an. Çalışıyoruz. Meslekte otuz iki yılı tamamladık. Nasip olursa seneye emekli olup özel okulda devam edeceğiz. İnşallah boşalttığımız yere de sizleri görmek isteriz. Evet.
Ee, hocam, sizin bakış açınızdan bize mesleğinizi anlatır mısınız?
Evet. Mesleğimiz öğretmenlik biliyorsunuz. Öğretmenlik deyince tanım olarak çok tanım var. Söylem olarak çok söylem var. Ama e, hani bizim özde iyi insan yetiştirmek meselesi. Yani mesleğimizin en e, ince noktası orası belki. Sonuçta lider yetiştirmek, iyi insan yetiştirmek, e, erdemlerle, evrensel erdemlerle donanmış insana çok ihtiyaç var. O yüzden e, öğretmenliği ben e, sanatçı diyebilirim. Yani her mesleği yetiştiren, insan yetiştiren bir sanatçı olarak tarif edebilirim. Öyle söylemek daha çok hoşuma gidiyor işin açıkçası. Ama e, hani e, sizler de öğretmen olacaksınız, bu çocukların hayatına dokunacaksınız ama e, diploma bunun için yeterli mi? E, onu sorgulamak lazım. Eğer heyecanınız yoksa, e, inancınız yoksa, tutkunuz yoksa, e, meslek aşkınız yoksa, e, çalışma azminiz yoksa, e, hiç kalkışmadan o çocuklara hayatına dokunmaktan vazgeçin deriz. Çünkü o çok önemli. E, diplomadan daha önemli belki diyebiliriz. Evet, kısaca bu şekilde söyleyebilirim öğretmenliğe bakışımızı.
Çok teşekkür ederiz hocam. Ee, bu mesleğe sahip olabilmek için hangi okulları okumak gerekiyor? Bunun bilgisini verelim.
E, meslekle ilgili okullar zaten malumunuz. E, şu an siz de okuyorsunuz. E, eğitim fakültesinden mezun olmak gerekiyor. Ama yeterli mi? Yetmez. E, ama eğitim fakültesinde gerekli donanımı e, almak gerekiyor. Şu an belki sınavların stresinden, sıkıntısından belki buna ne gerek vardı diyeceğiniz e, anlar olmuştur. Bizim de olmuştu. Ama dönüp mesleğin içinde kendimizi bulduğumuz zaman emin olun şunu rahatlıkla söyleyebilirim. O da tavsiyelerimiz arasında geçsin. Yani kesinlikle e, hocalarınızın ağzından çıkan her bir tecrübe, her bir söz meslekte yerini buluyor. Bir gün buluyor, geliyor buluyor. Ha, o zaman hatırlıyorsunuz. Demişsiniz, işte hocamız sınıfta şunu anlatmıştı, şunu söylemişti. Bir yerde lazım oluyor. O yüzden e, hocalarınızın kıymetini bilin. Ağızlarından çıkan her sözü ileride lazım olacak e, anlayışıyla dinlerseniz ve derinleşirseniz daha iyi olur. E, Dediğim gibi yani o noktada e, meslekte derinleşmek önemli. Mezun olup diplomayı alalım da yeterli bizim için. E, yarın sınava hazırlanırız, atanırız demekle bu iş bitmiyor. Yarın atandığınızı da görürüz inşallah. Daha önceki atanan arkadaşlarımızla şu an yine görüşüyoruz. Onlarla zümre yaptığımız durumlar oluyor. E, o yüzden e, sadece okulu bitirmek yetmiyor. Onu, onu demek istiyorum. Bu dönemde çok kitap okuyun. Çünkü en fazla okuyacağınız kitap bu dönem. E, gençlik yılları, üniversite yılları. Daha sonra bu ne bu kadar zaman bulabilirsiniz ne de ihtiyacınız bu kadar olabilir. E, iyi bir enstrüman çalın. O çok önemli. Onu söyleyeyim. Yoksa şimdiden başlayın. E, meslekte buna ihtiyaç olacak. E, arşivlerinizi iyi tutun. Bir, bir donanımınız olsun yani. Okulda öğrendiklerinizin dışında bir oyun arşiviniz olsun. Çocuklarla ilgili. Bir şarkı dosyanız olsun mutlaka. Şarkıya çok büyük ihtiyaç olacak. Bir mizah kültürünüz olsun. Fıkra dağarcığınız olsun. Bunlar bilmece, şiir, ezberinizde mutlaka birkaç şiir olsun. Bunlar hakikaten meslekte çok lazım olacak. Yenilikleri takip edin. Ee, öğretmen sitelerini e, şimdiden haberdar olun. Çünkü e, yaklaşıyor sizin de zamanınız. Ee, onun dışında benim size söyleyebileceğim, e, kendinizi ne kadar tanıyorsunuz? Bu çok önemli. Yani bir mesleki ajandanız olsun. Yani öğretmenliğe dair mutlaka bir ajandanız olsun. Ben bütün arkadaşlara tavsiye ediyorum. Ee, orada e, siz kendinizi bir tanıtın. Kendi kendinizi bir tanıtın. Ee, sahip olduğunuz neler var? Neyiniz güçlü, neyiniz eksik, neyiniz e, tam, eksik, geliştirmesi gereken yanlarınız neler? Bunları bilmek sizin için çok önemli. Ee, siz kendinizi tanımadan velinizi ve çocuğunuzu tanıyamazsınız. Okulunuzu tanıyamazsınız, arkadaşlarınızı tanıyamazsınız, çevreyi, bölgeyi tanıyamazsınız. Önce kendinizi bir tanımanız lazım. Ee, eksikliği gidermek lazım zaman içerisinde. Ee, beden dilini iyi kullanın. O da çok önemli. Ee, topluluk karşısında mutlaka konuşun, söz alın. Çünkü size çok mikrofon uzatılacak. E, ki karşınızda zaten otuz kişilik bir meslek ileride e, belki seçkin mesleklere sahip olacak bir öğrenci grubu olacak. O yüzden sık sık konuşun. Fırsat buldukça okulda ya da dışarıda. Benim size tavsiyem şu an bizim şu an yaptığımız şeyi e, yer değiştirerek ben çekeyim siz konuşun. Kendi aranızda yapın bunu. Onlar on beşer dakikalık belki TEDx tarzı e, küçük küçük e, bölümler halinde e, dönüşümlü birbirinize destek vererek e, Programlar gerçekleştirin, sonra dinleyin birbirinizi. Tavsiyelerde bulunun çünkü buna ihtiyaç olacak. Veli toplantılarında velilerin karşısına çıkacaksınız. Öğretmenler toplantısında belki duygu düşüncelerinizi ifade edeceksiniz. Kalabalık bir okulda çalışacaksınız. Ya da işte dışarıda belki e, toplantılarda söz alacaksınız, konuşmanız gerekecek. E, sivil toplum örgütleriyle tanıyın, mümkünse e, destek verin. E, gönüllü yardım kuruluşlarına mutlaka katılın. Onları tavsiye ediyoruz arkadaşlar. E, tecrübeli öğretmen arkadaşlarınızı bulun. Memleketlerinizde de bulabilirsiniz, burada da bulabilirsiniz. Deneyimlerinden yararlanın derim. E, bunlarla bütünleştirirseniz diplomayı, o zaman hani sorunun ilk e, hani mesleğe sahip olmak için nereyi bitirmek gerekiyor? Peki bunlarla bütünleştiği zaman e, belki işte okul o zaman bitmiş oluyor. O zaman belki diploma alınmış ve mesleğe hazır hale gelmiş oluruz. Biraz uzun oldu ama cevabı bunları ifade etmeden de belki sadece diploma yeterli olmayacaktı.
Çok yok. Çok teşekkür ederiz hocam tavsiyeleriniz ve cevabınız için. Ee, peki mesleğinizin en sevdiğiniz tarafı nedir?
Evet. Şimdi bizim meslek diğer mesleklerden ayrıldığı için e, her meslek öğretmenin kaleminden geçer biliyorsunuz. O yüzden e, diğer mesleklerden ayıran en büyük özelliği çocuklarla iç içe olmamız. Bir kere çocukları e, en sevdiğim tarafı çocuklarla beraber. Çünkü saf, temiz, masum çocuklar. E, dünyanın e, yaratılanın en masum, en güzel varlığı bize emanet ediliyor. En güzel tarafı bu. Bundan daha güzel bir şey olamaz. Yani sizin anneleriniz, babalarınız için en değerli varlığı nedir deseler, evladıdır. Benim de sizin yaşlarınızda evlatlarım var. Bizim için de öyle. Ee, en değerli varlığımız kişinin evladıdır. Onu teslim edilebildiği tek meslek öğretmenlik. Bak, başka bir şeye meslek değil. Sadece öğretmene teslim ediliyor. O emanete sahip çıkmak lazım. Yani aile size teslim edip gittikten sonra gözünün arkada kalmaması lazım. O güven hissini oluşturmak lazım. O çok önemli. En güzel tarafı bence bu.
Çok teşekkür ederiz hocam. Peki sizinle aynı mesleği seçmek isteyen gençlere bu mesleği seçmelerini tavsiye eder misiniz?
Evet. Şimdi zaten e, tavsiyeden daha ziyade sizler şu an e, tercihinizi yapmış durumdasınız. Zaten gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz. Ama e, bilinçli ya da bilinçsiz e, en güzel karar vermişsiniz bana göre. Bana göre öyle. Ben çünkü ilkokuldan beri e, bütün öğretmenlerim sorduğunda ne olmak istiyorsun? Öğretmen olmak istiyordum.
Yani bu lise sona kadar hep böyle geldi. Bütün o zaman ruhsal dosyalarımız vardı, işlenirdi. Yıl sonunda sorulurdu ne olmak istiyorsun. Hep öğretmen gelmiş benim. Değişmemiş yani. Ben arzu ettiğim mesleğe ulaşmışım. O yüzden e, inşallah siz de o arzuyla gelmişsinizdir. Ben onu umuyorum. E, genç arkadaşlara ne diyebilirim? Bir kere dünyanın en güzel mesleği. Bunun kıymetini bilin. Bunu samimi olarak söylüyorum. Yani e, şu an işte atamalarmış, e, ekonomik sıkıntılarmış. Bunları bir kenara koyun. Bunlar gelir geçer. E, yani iyi olduğu dönemler olacak. Belki sıkıntıların yaşandığı dönemler olacak ama onun dışında bu meslekten daha keyifli bir meslek ben e, olabileceğini tahammül edemiyorum. Yani e, tahmin edemiyorum. E, o yüzden e, mesleğin önemi bir de şurada. Belki bütün ülkemizdeki sorunların ana kaynağı eğitimdir diye düşünen bir grup var. Ben o grupta değilim, onu söyleyeyim. Ben e, bütün e, sorunların çözümünde eğitim, eğitimle çözülür. Bütün sorunlar eğitimle. Türkiye'nin bütün sorunları, dünyanın bütün sorunları eğitimle çözülür tarafından bakan, o cepheden bakan, o pencereden bakan kişiler grubundayım. Böyle bakmak ne yapıyor bize? Ee, bizi rahatlatıyor bir kere. Ee, mesleğimizi daha iyi yapmamızı sağlıyor. Diğeri daha fazla karamsarlık. Ee, bir melankolik duruma sokuyor insanı. O yüzden e, genç arkadaşlara bir kere bakış açılarını bu yönde geliştirmelerini isterim. Yani olumlu bakmalarını isterim. Çünkü sizin e, bitirdiğiniz zaman nerede çalışacağınız da belli değil. Belki özel sektörde çalışacaksınız. Şimdi nasip olursa seneye özel sektöre geçeceğim ben. Şimdi özel sektör ne istiyor? Nasıl bir öğretmen istiyor peki? Özel sektör şunu istiyor. Yani artık devlet okullarında da veli sizden bunu istiyor. Bize ne katacaksınız? Yani diğerlerinden farkınız ne olacak? Bu soruyu soracaklar size. O zaman söyleyecek bir şeyiniz olması lazım. Bir cevabınız olması lazım. Bir donanımınız olması lazım. Ben geldiğimde şunlar değişecek. Ben buranın havasına şöyle bir hava daha katacağım. Enerjisine şöyle bir enerji daha katacağım. Ama işte onu ne yapmanız lazım? O boşluğu öncesinde bir doldurmanız lazım. Hani gökdelen istiyorsanız derinleşmek lazım. Derin çukur kaz derler ya. O yüzden meslekte derinleşmek lazım. E onu, onu nasıl sağlayacağız? Onu da çok soracaksınız. E, çok öğretmenle, çok vakayla karşılaşırsanız aynen uzmanlık. Doktor ne yapıyor? Nasıl uzman oluyor? E, alanında daha çok ne yapıyor? Vakayla karşılaşıyor. Siz de ne kadar çok vaka, ne kadar çok öğretmen, ne kadar çok okul gezer, tanır, görürseniz, yaşarsanız, içine girerseniz Eğer hevesiniz de dediğim gibi üst boyuttaysa o zaman kazançlı siz çıkarsınız. O zaman bir şeyleriniz olur, söyleyecek bir şeyleriniz olur, sözünüz olur. Yoksa dediğim gibi sıradan olursunuz. Sıradan öğretmen olmak istiyorsanız çok fazla. Ama iz bırakan öğretmen olmak istiyorsanız o farklı bir şey. O zaman emek gerekiyor. Hakikaten emek gerekiyor. E, o yüzden hani gittiğiniz kuruma ne katacaksınız, bu çok önemli. E, enerjinizi, kültürünüzü, mizahınızı, kurum kültürüne mi katkınız olacak, bir farkındalığınız nasıl olacak? Bunları ne yapmanız lazım? Kendi kendinize sormanız ve cevabını şimdiden hazırlamanız gerekiyor. Mezun olmadan hazırlık yapmanız gerekiyor. Onun dışında şimdi e, ben bütün sınıfları okuttum. Bütün okul tiplerinde çalıştım. Birleştirme sınıfta çalıştım. Tek öğretmenli okulda çalıştım. E, yatılı bölge okulunda çalıştım. Doğu'da çalıştım. E, ilçe merkezinde, kasabada, il merkezinde, e, buralarda çalıştım. Özel sektörde çalıştım. E, dershanede çalıştım. Özel kulüplerde çalıştım. E, yani e, gitmediğim alanımla ilgili seminer, sempozyum e, kalmadı diyebilirim. Hizmet içi eğitim kalmadı diyebilirim. E, onun dışında on sekizinci Milli Eğitim Şurası'na e, bölgeyi temsilen nöbet e, temsilci öğretmen sıfatıyla temsil ettim. Öyle bir tecrübemiz de oldu. Ama işte dediğim gibi bütün bunları topladığınız zaman işinizi sevmeniz gerekiyor. Sevmeden bu iş yapılmıyor. Kesinlikle. Sevdiğiniz zaman bütün yorgunluklar unutuluyor. Ee, yeni ebeveynlere dikkat edin derim. Çünkü e, bizim dönemimizdeki mesleğe başladığımız dönemlerdeki anne baba e, bakışı, öğrenci e, profili ya da işte anlayışı, okuldaki öğrenci yapısı değişiyor. Hatta her dört yılda biz bunu gözlemleyebiliyoruz. Yani bir önceki mezun ettiğimiz öğrencilerin ya da velilerin e, okula bakışı, öğretmenliğe bakışı, eğitime bakışıyla şu anki velilerimizinki farklı. Pandemi bunu daha da etkiledi. O yüzden siz kendinizi yeni gelen kuşaklara göre iyi ayarlayın. Yeni anne babaya göre iyi ayarlayın. Onların dilinden anlamak gerekiyor, söyleminden anlamak gerekiyor. Ee, yeni bir şeyler ortaya koymanız gerekiyor. Ee, hazırlığınızı yapın çünkü bunlara ihtiyaç olacak. Çünkü çok e, veli toplantılarında yoksa zorlanırsınız. Bizde kırılma noktalarından birisi veli toplantısıdır. Onu çok iyi değerlendirin. E, veli toplantıları bizim veliyi yanımıza çekebildiğimiz, yükümüzü hafiflettiği toplantı gibi düşünün. Ee, eğer koparsanız, yerini yanınıza çekemezseniz o zaman e, bir kat daha zorlaşacağı, mesleğin bir kat daha zorlaşacağı e, duruma düşersiniz. Ona dikkat edin. Ona hazırlık yapın. Veli toplantılarına hazırlık yapın. Onunla ilgili araştırma yapın. E, ayrı bir gün daha geldiğiniz zaman yine konuşabiliriz. Bu konu önemli.
Yine güzel giyinin, güzel konuşun. Ee, ilk sözcükler, ilk izlenimler önemli. Veli için de öğrenci için de. Ee, siz evden sınıfa, okula nasıl gelirseniz çocuklar o gün eve öyle gider. Bunu unutmayın. Moralli gelirseniz moralli giderler. Ee, sınıfa girdiğiniz gibi çocuklar da onu eve götürür. Bunu unutmayın. O yüzden sabahları her şeyi, insanın özel hayatında sıkıntılar olabilir ama okula gelirken bunu yansıtmamaya ya da minimum seviyede tutmaya dikkat edin. Bu çünkü eve götürülüyor, yansıyor, aileye de yansıyor. Ona dikkat edin. Evet, şimdilik diyebileceğim meslekle ilgili söyleyebileceklerim de onlar.
Çok teşekkür ederiz hocam. Ee, bir de sizden bu mesleğin avantajlarını ve dezavantajlarını öğrenebilir miyiz?
Evet. Avantajları, dezavantajları mesleğimizin, e, bir kere her meslek grubundan öğrenciniz oluyor. O çok güzel bir şey. E, şimdi ben doktor olamadım ama benim birçok doktor öğrencim var. E, ya da işte mühendis öğrencim var, ya da işte avukat ya da e, öğretmen, e, kendi mesleğimizden de çok var. Farklı mesleklerden de var. Yani e, şu kadarını söyleyeyim. Yani MasterChef'teki Hasan vardır, bilirsiniz.
Evet.
Ha, Hasan e, bizim talebemizdi. Yani e, Hasan'ı gidip ziyaret etmektense Hasan bizi gelip ziyaret ediyor. Bu ayrı bir şey. E, Hasan ne oluyor? E, meslekte belki hani e, bir tıp öğrencisi gibi belki bir akademik başarı sağlayamadıysa da mesleğiyle ilgili ne yaptı? Zirveye ulaşmış bir öğrencimizdi. Ha, yani demek istediğim o. E, farklı yerlerde farklı öğrencilerinizi görebiliyorsunuz. Bu, bu, bu çok güzel bir şey. Bu çok güzel bir şey. E, onu yakalıyorsunuz. Bu meslekte onu yakalıyorsunuz. Farklı e, meslekleri bir arada e, zevkini yaşıyorsunuz. Onlarla bir arada buluştuğunuz zaman bazen buluşuyoruz. O çok güzel bir şey. Ya da işte üniversite sınavını kazandıkları zaman mutlaka gelirler. Bu sene de geldiler. E, çünkü bu geçen seneki girenler e, benim kendi dönemimin öğrencileriydi. Gitmeden bir ziyarete geldiler. Bizim öğrencilerimize bir tavsiyelerde bulundular. Mesela buradan mezunlardı onlar. Aynı bahçede, aynı koridorda e, teneffüs, aynı havayı teneffüs ettiler. Çocuklarımıza da hem örnek oldular. Onlara da bir konuşma yaptılar. Onlar güzel tarafları tabii. E, ama yıpratıcı bir meslek, dezavantajı çok yıpratıcı. Özellikle e, çocukların problemleri, ailelerin problemleri sizi derinden sarsıyor. Eğer mesleğinizi önemsiyorsanız gece uyutmuyor. Uyutmadığı zamanlar çok oldu. E, bir ailenin e, her türlü sıkıntısı sizi sarıyor. Sarmalı da e, düşündürüyor sizi.
Ee, çocuklar da yine aynı şekilde e, bir devlet dairesinde memur olsanız masa kırılır, yenisi alınır gelinir. Ama çocuğun kalbi kırıldığı zaman onu onarmak, onun altyapısına inmek, niçin kırılmış, kim kırmış, niçin kırmış, etkisi kimlere, ailesine, çevresine, arkadaşlarına, sınıfa yansıyor. O yüzden o yönü yıpratıcı, o yoruyor. Ama keyifli tarafı da dediğim gibi onu da unutturuyor.
Teşekkür ederiz hocam. Ee, bu meslekte başınızdan geçen en kötü ve en iyi olayı da öğrenebilir miyiz?
Evet. Meslekte anım çok. Ee, hakikaten çok. Akşam bir şöyle bir düşündüm. Ee, bu sorunun geleceğini de biliyoruz. Ne e, söylesem diye. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, bir öğrencim vardı Zeynep isminde. Ee, Zeynep büyüyünce ne olacak, ne olmak istiyorsun dedim. Doktor derdi. Doktor oldu, büyüdü, okudu, doktor oldu. Ee, ben de o zaman ona öyle diyordum. Sen doktor olunca ben de düğününe geleceğim. Ee, Zeynep doktor oldu. Ee, düğününe beni çağırdı. Ben de düğününde bulundum.
Evet.
Bu çok güzel bir duygu. Ee, bunu söyleyebilirim. Bu beni mutlu ediyor. Bunu andıkça, güldükçe, fotoğraflarımıza baktıkça bu beni sevindiriyor. Onun dışında e, işte annesini okuttum. O öğretmen oldu şimdi. Öğretmen, hatta burada üniversitede, ortaokulda burada fen bilgisi öğretmeni. Ee, çocuğunu tekrar okula başlayacak. Gene bana denk geldi. Çocuğunu okuttum. Yetmedi, küçük kardeşi şu an öğrencim yine. Yani torun, torun, öğrenciden torunum var. Annesini okuttuk, abisini okuttuk, küçük kardeşini okutuyoruz. Bunlar güzel şeyler. Bunlar iyi olan tarafı. Ee, bir de e, hani e, üzücü yanlarımız olmuyor mu? Oluyor. Tabii mesleğin ilk yıllarında e, şeye ayak uydurduğumuz, gittiğimiz, atandığımız okullardaki öğretmenlerin eğitim anlayışına, o zaman işte kızan öğretmen, bağıran öğretmen, şiddet uygulayan öğretmen, ceza ile susturan öğretmenler daha revaçta olduğu dönemlerde onların rüzgarına biraz kapıldığımız dönemlerde üzülüyorum tabii. Çocuklar o zaman biraz e, çocuklar biraz üzüldüler o ilk dönemlerde. Allah'tan ondan çabuk kurtuldum. E, onlar beni üzer. Onun dışında e, tabii en üzüldüğüm an e, Doğu'da Tunceli'de çalışmıştım asker öğretmen olarak. Göreve giderken e, iki yüz kişilik bir terör örgütünün e, pususuna düştük.
Orada on sekiz arkadaşımı kaybettim. Şehit oldu. O benim için çok e, üzücü e, bir anımız, canımız yanmıştı. E, dokuz saat çatışmada kalmıştık. O e, unutamadığım üzücü bir e, olay. Evet, onu söyleyebilirim.
Çok teşekkür ederiz hocam, eee, bilgiler için, sorularımızı cevaplandırdığınız için.
Rica ederim. Evet.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Ee, her zaman yanınızda olduğumuzu unutmayın. Ee, ben yine ifade etmek istiyorum. Ee, hakikaten e, en güzel mesleği e, seçmişsiniz. Sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
E, yönlendiren öğretmenlerinizi, ailenizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz hocam.
Ee, okulunuzla ilgili de şunu söyleyebilirim gönül rahatlığıyla. Eğitim fakültesi açıldığından beri takip ediyorum ben orayı. Sizden önce birçok arkadaşlarla, öğrencilerle de geldiler, gittiler. Çok etkinlikler yaptık. Hocalarınıza da saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum burada. Ee, hepsiyle tanışıyoruz. Şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Hepsi birbirinden değerli arkadaşlar. Bunun kıymetini bilin. Ee, onlar ne diyorsa e, kızsalar da sizin geleceğiniz için, iyiliğiniz için kızıyorlar. Bunu e, sıksalar da, e, belki zorlasalar da bazı noktalarda şu an yaptığı röportaj da bunun bir parçası. E, bunu böyle bilin. E, hepinizi çok seviyorum. İyi ki e, bizimle beraber bu meslekte yer alacaksınız. Hepinize başarılar diliyorum ben de.
Çok
En kısa sürede
Teşekkür ederiz hocam.
teşekkür ederiz.
aramıza bekliyoruz.
Teşekkür.
Teşekkürler.
Peki, ben de teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.